Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem ikide yeni bir video ile beraberiz ve bugün rolüm Spy. Bence Town Investigative, Investigative roller arasında en useless'lardan bir tanesi. Özellikle All Any'de. Ben de All Any oynuyorum sadece. O yüzden çok sevdiğim bir rol değil kendisi. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar dört numara boş yapıyor. on dördü buglayalım bakalım. Seni rol bloklayacağım diyor dört numara. Tavern ya da Poisoner olabilir. Şöyle yazalım ölürsem. Köy görsün. Jester da olabilir tabi. Niyeyse on dördü, e, niyeyse değil T P Lookout istediği için on dörde gittim arkadaşlar. Bakalım. Evet. dört numara Poisoner ya da Tavern Keeper. Coven altı numarayı öldürdü. dokuz numara Lookout olduğunu söylüyor. Hadi bakalım. Bir numara Town Power olduğunu söylüyor. iki numara Town Killing olduğunu söylüyor. on dört Town Power olduğunu söylüyor. beş T P olduğunu söylüyor. Seer'ımız kimdi arkadaşlar? yedi numara. Okey. Yani şimdilik elimizde bilgiler var. Tekrar gidelim on dörde.
Yani iki tane Town Power var. Bir tane Town Protective Claim var. İkisinden hangisine gidecek? Bu durumda beni öldürebilir Coven. Seer'ı öldürebilir. Role Blocker dördü öldürebilir. Bakalım. Kimi seçeceklerine bağlı. Bir numara Marshal'mış arkadaşlar. Marshal'ımızın ölmesi kötü oldu. Hmm. Retri ya da Necro var. Umarım Necro'dur. Çünkü Retri, gerçi Retri ölmüyor Vigilante'yi kullanınca. Yoksa gerçek bir Witch vurdu? Yok. Gerçek Witch vurmuş, evet. Gereksiz bir hamleydi. sekiz numara da oyundan düştü. iki numara gitti. Köy yine klasik Town of Salem oyunu değil mi? Köy yine kendi kendini yok etti. Okey. Hmm. Kimi vurdun arkadaşım? Helal olsun sana. bir ve on bir enemy istemiş. Okey. O yüzden vurmuş. Ben yeni gördüm.
Okey, mayor çıktı ortaya. Yani şu an claimless kalan bir bunlar var. Şu an tek claimless on beş kaldı arkadaşlar. Okey, seni de asalım o zaman. Şimdi şunu da sildik. Yani ben ölsem şu an üzülmem çünkü benden çok çok daha önemli roller var köyde. Bakalım. Bu ne oluyor? Hmm. Okey. Biz onu baklayalım ya.
Madem on confirm köy. Ya Seer doğru söylüyorsa Seer'a henüz yüzde yüz güvenmiyoruz ama onun sayesinde Poisoner'ı öldürdüğümüz için büyük bir şekilde, yani yüzde doksan beş falan güveniyoruz. Yani bu gece beni öldürmesi işimize gelir biliyor musunuz? Bazı günler <laughs> tosta ölmeyi istersiniz. Coven, attack them, but trap saved them. on üç zaten claim'i uyduruktu. Oyun bitmiş bile olabilir arkadaşlar. Aynen öyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, beş numarada T P claimleyen de Trapper'mış. Geri kalan herkes zaten bir şekilde kendini confirmlemişti. Son kalan Coven da ölünce oyun burada bitti. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.